Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab Resulullah. Meded ya Meşayih Destur ve Şallah Fazla Sen Şeyh Muhammed Medet. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Yani sene mübarek olsun Allah. Hayırlara vesile etsin inşallah. Okuduğumuz ayet vaylül mutaffifin diyor Allah Azze ve Celle. İnsanlara merhamet etsinler de insan nefsi zalimdir. Başkasına zulüm yaparken kendi de zulüm görür. Bu aşırı e, e, kazanç sağlamak için hile yapanlara e, vay hallerine diyor Allah Azze ve Celle. Şimdiki zaman e, insanların tamah ettikleri, e, tamahla yürüdükleri, e, çok aşırı gittikleri bir zamanda yaşıyoruz. Allah muhafaza etsin. E, onlar kazanıyoruz zannediyor diyor Allah Azze ve Celle ama hem insanlara hem pahalı veriyor hem e, tartıda oynuyorlar, hem kalitede oynuyorlar, hem e, aşırı pahalı veriyorlar. Bunlara vel dediği cehennemde bir vadidir o. Orada, orada onlar hesabını verecekler, cezalarını çekecekler. Burada fakir fukaranın e, rızkını alıp da zengin olduk diye seviner, seviniyorlar ama ahirette muhakkak onun hesabını verecekler. Çünkü e, vicdan olması lazım ki ona düşünsün diye. Düşünmeyince, vicdan olmayınca da kendi kendine zarar vermiş oluyor. Bu son iki üç senedir denge iyicene kayboldu.
İstediği şey yapıyor. Ee, insanlar bir yapınca ötekisi yapıyor, ötekisi yapınca ötekisi yapıyor. Ne kadar para alsa insan ne kadar e, insanlar da fazla para istiyoruz, maaş istiyoruz diyerek zaten sen aldığın parayı keşke hiç vermese fazlalığı da fiyatlar aynı kalsa. Onu da düşünmüyor. Toplu halde insanlar e, akılsızca hareket ediyor. Bu da neden? İman zayıflığından, imansızlıktan bu haller insanların başına geliyor. Ve zengini zalim, e, fakiri gafil. Ondan sonra işte bu haller geliyor. Ya bunların da öyle burada istediğini yapıyor insanlar. Zannediyor ki kazandık. Ya bunun ahireti de var. Ahiret de var. Bunun hesabını soracak, sorulacak e, vakit de var. Onun için insanoğlu ahiretine de dikkat etmesi lazım. Bunun hesabı var. Sen bir yere girip de istediğin gibi her şey yapamazsın. Senin yapacağın kadar şeyler var, yapamayacağın şeyler var. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, tacir, emanet, emanetli olan tacir, emniyetli olan tacir, benden cennette e, iki böyle dedi, hani yan yana o kadar şeydir ama e, insanlara da sahtekarlık yapıp da e, fazla fazla para kazanan fakirlerin hallerine düşünmeyen de onlara da cehennemde vel deresi var. Onun için de dikkat etmek lazım. Her şeyi kazanç var. Kazançla beraber bereket olsun. O yeter, fazla kazandım deyip de bereketsiz olup da haram olunca bir hiçbir faydası olmaz, zararı olur. Allah muhafaza etsin. Allah hepimize de yardım etsin. Hakikaten fakir fukara çok zor durumlarda Allah yardımcımız olsun. Allah insanlara da vicdan versin. Onlara merhamet versin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.